Her yıl yaklaşık yüz bin kişi deprem, volkanik patlamalar, orman yangınları, kasırgalar, seller veya kuraklık gibi doğal afetler yüzünden hayatını kaybederken dünya çapında yüz elli milyondan fazla insan da bundan etkilenmekte. Maalesef doğal afetler dünyanın başlangıcından bu yana insan yaşamının bir gerçeği olmuştur. Bugünkü videomuzdaysa dünyanın en tehlikeli doğa olaylarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza Rusya'yı kavuran sıcaklarla başlıyoruz. iki bin on yılında Rusya kavuran sıcaklıklarla mücadele etmiş. Ülkeyi saran sıcak hava dalgası yüzünden Rusya'nın başkenti Moskova'da hava sıcaklığı ilk defa otuz yedi derecenin üstüne çıkarak rekor kırmış. Maalesef yaşanan sıcak hava dalgası yüzünden bölgede çok sayıda yangın çıkmış ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri en büyük kuraklık görülmüş. Ayrıca ülkenin on dokuz bölgesinde sıcaklar yüzünden acil durum ilan edilmiş. Bu arada Rusya'da sıcak havaların başlangıcından beri serinlemek için göl veya nehirlere giren en az iki bin beş yüz kişi hayatını kaybederken can kayıplarına alkollü suya girmenin sebep olduğu kaydedilmiş. Rusya'da meydana gelen bir diğer doğa olayında sıra. iki bin on dört yılında Rusya'nın Sibirya bölgesinde aniden bastıran dolu fırtınası plajdakilere zor anlar yaşatmış. Bölgede serinlemek için nehir kenarına gidenler aniden bastıran doluyla neye uğradıklarını şaşırmışlar. O anlarsa amatör kamerayla görüntülenmiş. O anlarda sıcaklık bir anda yaklaşık yirmi derece birden düşmüş. Doluyla beraber şiddetli fırtına da başlamış ve insanlar evlerine nasıl kaçacaklarını bile bilememişler. Maalesef Rusya'da yaşanan felaket esnasında çok sayıda kişi yaralanmış. iki bin yirmi yılı yaşanmış kötü deneyimlerle anılacak. Bu deneyimlerden bir tanesi de çekirge istilası. Aslında virüs dünyaya yayılmadan haftalar önce Afrika kıtasının bir bölümü başka devasa felakette karşı karşıyaymış. Afrika'daki bazı ülkelerde yayılan çekirge istilası son yetmiş yılın en büyük felaketi olarak nitelendirilmektedir. Somali'de milyarlarca çöl çekirgesi mevsimsel yağışların ardından ortaya çıkarak yeni üreme alanı arayışına girmişler. Savunmasız milyonlarca kişi ise risk altındaymış. Ayrıca çekirgeler kıtadaki tarlalara ve ekinlere saldırıya geçerek yiyecek stoklarını tehlikeye atmışlar. Daha sonra Afrika'yı terk eden çekirgeler Yemen ve Hindistan'a doğru göç ederek yok olmuşlar.
Çekirge istilasından sonra sırada örümcek yağmuru var. Avustralya'da belirli aralıklarla örümcek yağmurları yaşanıyor. Aslında gerçekleşen şey örümceklerin göç etmesi. Bu göç esnasındaysa tarla ve evler beyaz ipliklerle kaplanıyor. Bilim kurgu filmlerini aratmayan sahne binlerce örümceğin paraşütle yere inmesiyle gerçekleşiyor. Yumurtalarından çıkmak üzere olan binlerce küçük eklem bacaklının rüzgarın etkisiyle yerden binlerce metre yükselmesiyle başlıyor. İnişe geçen örümcekler kilometrelerce kare alanı kaplayan iplikleri geride bırakıyor. İpliklerse yaklaşık beş saat sonra eriyerek yok oluyor. Ama örümcekler kısa da olsa bölgedeki hayatı felce uğratıyor. iki bin yirmi yılı önceden de söylediğimiz gibi felaketlere doymadı. Geçtiğimiz yıl yaşanan felaketlerden bir diğeri de dev katil eşek arısı saldırısıydı. Vespa mandarinia adı verilen dev Asya katil eşek arısı saldırıları başlamış ve kısa sürede hız kazanmış. Genelde Asya ülkelerinde görülen katil eşek arıları ilk kez Amerika ve Kanada'da ortaya çıkmış. İlk kez bu iki ülkede görülmeye başlanan katil eşek arıları tarafından yapılan saldırı raporlarında artış yaşandığı belirtilirken, bu arı türünün nasıl olup da bu iki ülkeye geldiği konusundaysa araştırmalar başlamış. İlk olarak iki bin on dokuz yılında Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında görülen dev eşek arısı ilk kez Amerika'nın iç bölgelerinde ve Kanada'da ortaya çıkmış. Normal bal arılarına göre dört kat büyüklüğe sahip olan Asya dev eşek arısı soktuğu anda insanları anafilaktik şoka sokabilen ya da kalbi anında durdurabilen etkiye sahip olan zehri nedeniyle büyük tehlike saçıyor. Arıların insanlara saldırmasından daha tehlikeli olanı ise diğer arıları katletmeleri olarak gösterilmektedir. Özellikle son dönemde iki ülkede de başları koparılmış çok sayıda bal arısı bulunurken bunun doğal popülasyona büyük zarar vereceği belirtilmiş. Amerika Birleşik Devletleri kasırgaların en çok meydana geldiği yerlerin başında geliyor. Özellikle bahar aylarında dünyanın bu bölgesinde kasırgalarla çok sık karşılaşılmaktadır. Özellikle Texas, Oklahoma, Kansas ve Nebraska dünya çapındaki kasırgaların yüzde yetmiş beşine maruz kalıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaysa Oklahoma'da tarihin en güçlü kasırgalarından bir tanesi yaşanmış. Hatta bölgede arka arkaya meydana gelen kasırgalar literatüre bin dokuz yüz doksan dokuz Oklahoma kasırga salgını olarak geçmiş. yedi gün süren kasırga felaketinde meydana gelen toplam yetmiş iki hortum hem maddi hem de can kaybına sebep olmuş.
iki bin on sekiz yılında bir sabah Florida sakinlerinden biri bahçesinde şaşırtıcı bir manzarayla karşılaşmış. Floridalı adam uyandığında havanın dört nokta kırk dört derece Celsius olduğunu görmüş ve Boca Raton'daki havuzunun yanında uzanan donmuş bir iguana ile karşılaşmış. Aslında bunu yaşayan tek kişi bu adam da değilmiş. Bölgede yaşayan pek çok kişi donmuş iguana görmüşler. Daha sonra ise yetkililer olayla alakalı incelemeler başlatmışlar. İguanaların soğuk havalarda ağaçlara tırmanarak burada saklandığı, ancak buz tutan ağaçlara tırmanamadıkları için hayatlarını kaybettikleri öğrenilmiş. Ayrıca iguanaların soğukkanlı hayvanlar olduğu, sıcaklıklar belli bir derecenin altına düştüğünde hareketsizleştiği belirtilmiş. Son olarak yetkililer bölge halkına ağaçlardan iguana düşebileceği ancak iguanaların canlı olabileceği uyarısını da yapmış. Hortum felaketini hepiniz biliyorsunuzdur. Genelde hortumlar karada meydana gelir. Fakat bir denizin ya da gölün üzerinde meydana gelen bir hortum yerden emdiği sularla bir su hortumu oluşturur. iki bin on altı yılındaysa İspanya kıyılarında devasa su hortumu meydana gelmiş. Kaydedilen videoda İspanya'nın Valencia kıyılarında dev bir hortum olduğu görülmekte. Bu anlar bir turistin cep telefonu kamerasıyla kaydedilmiş. Şiddetli deniz kasırgası yüzünden sahile akın eden bölge sakinleri hortumun çıkacağını tahmin etmişler. Ancak uzmanlar İspanya'da son zamanlarda bu büyüklükte bir hortum oluşmadığını belirtmiş. iki bin on sekiz sekiz Kasım sabahının erken saatlerinde Kaliforniya'nın hemen dışında bir yangın patlak vermiş. Yangın nedeniyle Los Angeles ve Ventura ilçelerinde yaklaşık yetmiş beş bin ev tahliye edilmiş. Sert rüzgarlar ve düşük nemle beslenen hızla yayılan orman yangını Cennet kasabasından on üç Kasım itibarıyla yüz otuz bin dönümlük bir alana yayılmış ve saatlerce düzinelerce evi yok etmiş. Yangınla birlikte oluşan fırtına ise ateş kasırgalarını oluşturmuş. Ateş kasırgaları ise yerel halk tarafından kameralara kaydedilmiş. Videoyu sosyal medya hesabından paylaşan kişi aynı gün içinde birkaç ateş kasırgası daha görüldüğünü belirtmiş. Peki siz daha önce hiç ateş kasırgası görmüş müydünüz? Videomuza Tanzanya'da bulunan Natron Gölü ile devam ediyoruz. Tanzanya'da yer alan Natron Gölü aslında enteresan bir kara parçası gibi görünmektedir. Tuz ve soda gölü özelliğine sahip bol mineralli Natron'daki eşsiz su bitkileri gölün rengini yılda birkaç defa renklendiriyor ve inanılmaz görüntülerin oluşmasına neden oluyor. Ortalama sıcaklığın elli altmış derece olduğu göl, canlıların yaşamasını neredeyse imkansız kılsa da milyonlarca flamingo için üreme alanı. Bu flamingolar yılın belirli zamanlarında ortaya çıkan alglerle besleniyor.
Göle civar tepelerden akan derelerin sodyum karbonat ve diğer mineraller bakımından son derece zengin olması suyun alkali düzeyinin yüksek olmasının temel nedeni. Eski Mısır mumyalarının hazırlık aşamasında da kullanılan sodyum karbonat, Natron Gölü'nde hayatını kaybeden hayvanların çürümesini engellediğinden göl civarında çok sayıda taşlaşmış hayvan da göze çarpıyor. iki bin on beş yılında Sibirya'da onlarca yeni gizemli krater bulunmuş. Tespit edilen kraterler arasında en büyüğü B iki, Rusya doğal gaz yataklarından birinin yanı başında yer alıyor. Rus jeologlar dev çukurun erimekte olan donmuş topraktan metan gazının çıkması sonucu oluştuğunu anlatmış. Bu kraterler ne kadar muazzam gözükseler de oluşmalarına yönelik bir diğer ve metan gazından daha az tehlikeli olan bir teori var. Bu kraterler pingo, yani dünyanın donmuş bölgelerinde bulunan krater benzeri toprakla kaplı buz tepeciklerinden meydana geliyorlar. Pingolar, permafrost altında sızan suların birikinti oluşturup donarak hacim kazanması sonucu meydana gelen tepeciklerdir. Su donunca hacmi artıyor, buz halindeki tepecik üzerini örten toprağı iterek bir tepe oluşmasına yol açıyor. Eğer bu buz artan hava sıcaklığıyla erirse toprak eskiden buz olan yere doğru çöküyor ve krater benzeri bir yapı meydana geliyor. Ancak bu yapılar çevredeki tüm doğal gaz yatakları için tehdit oluşturuyor. Uzmanlara göre alevlenebilir gaz emisyonları sadece ağır endüstriyi değil, Sibirya bölgesinin çevresini de tehlikeye sokuyor. Dünyanın en tehlikeli doğal felaketlerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok korkutan felaket hangisiydi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.